2025 yılının ilk günlerinde Ardahan'da, Kars'ta ve Sarıkamış'ta ve sonra da Erzurum'da olacağız. Tabii buralara gelmişken sadece il merkezlerine değil, ilçelerimize ve önemli köylerimize de uğramak istedik. Boğatepe Köyü bizim çok eskiden beri hikayesini bildiğimiz çok önemli bir köy. Rus işgalinde kaldığı sırada peynir üretimine yönelik olarak bir takım Ruslarda olan bilgilerin buraya geçmesi, burada mandıralar, imalathaneler kurulması, daha sonra toprakların kurtarılmasından sonra da bu geleneğin devam ettiği bir köydeyiz. Tabii biraz önce İlhan Bey'in ifade ettiği gibi partimizin ikinci genel başkanı, ikinci cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün geldiği, kaldığı, hatta kendisine armağan edilen bir gravyeri komutan üzerinden bölgedeki askerlere armağan ettiği, yani alıp da kendi mutfağına götürmediği her zamanki İsmet Paşa davranışıyla buradaki Mehmetçiğe ikram ettiği tarihi bir yaşanmışlığı var. Tabii süreç içinde bu birikim çok farklı deneyimlere de dönüşmüş. 1970'lerde köy kooperatifçilikle ön plana çıkmış. Daha sonra bu bina o dönemin işte kooperatifçiliğin komünizmle özdeşleştirildiği süreçlerde saldırıya uğramış, yıkılmış, yeniden yapılmış. Ama birlikte yaşamak, birlikte üretmek, birlikte kazanmak, solun, sosyal demokrasinin en önemli değerlerinden olduğu için bu topraklara yıllar önce ekilen o tohumlar her fırsatta filiz vermiş. Bu sefer de köyde yaşanan bir büyük acıdan, trafik kazasından sonra köyde yeniden bir kooperatifçilik hareketi başlamış. Bu sefer bir kurucularının bir kısmının kadın olduğu, sonra da şimdi önemli bir miktar üyesinin, üyelerinin %75'inin kadın olduğu bir kadın kooperatifine dönüşmüş. Burada hiç şüphe yok ki binlerce yıllık birikimle, 100 yıldan fazlaki bu köydeki deneyimle Türkiye'nin ve dünyanın en güzel peynirleri burada üretiliyor. Bu tabii sadece bizim söylememizle olacak bir şey değil. 23 bin yabancı ziyaret alan köy, dünyada İki tür peynir var. Biri daha tatlı, biri daha tuzlu. Oysa ki buradaki gravyer peynir tam onların ikisinin arasında herkesin aradığı damak tadını sunan ve en kaliteli süreçlerle üretilen, Avrupa Birliği'ne girme sürecinde özellikle efendim büyük peynir imalathanelerinden istenen bütün yüksek standartların istenmesiyle bir ara acaba bu iş burada yapılamayacak mı diye düşünülüp daha sonra bunlar geleneksel üretim oldukları ve korunmaları gerektiği için Türkiye'ye istisnalar tanınan ve kanuni düzenlemelerin yapıldığı çok özel bir noktadayız. Ve burada biz müzeyi gezdik, üretim süreçlerini dinledik, tattık ve büyük bir misafirperverlikle de karşılandık. Bu köy elbette bizden beklentileri de var ama beklentileri, kendilerine dönük beklentiler pek sınırlı. Yani burada ısıtmayla ilgili bazı talepleri var. Buraya doğal gaz gelse her şey daha kolay olur, daha ucuz olur falan ama belli talepleri var ama esas talepleri buradaki modelin Türkiye'ye örnek olması, kadın iş gücünün, kadın emeğinin değerlendirilmesi, kooperatifçilik hareketiyle bir şirket mantığı yerine birlikte üreten, birlikte kazananların kendi köylerinden göç vermek yerine göçü geri döndürmeleri. Bu köy zamanında 80 hanelere kadar gerilemişken şimdi tekrar göçü geri kazanıyor ve bütün köyler göç verirken bu köy geriye göç alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1970'lerde kooperatifçilik hareketiyle, köy kentlerle ve Ecevit'in özgün hayata geçirdiği, geçiremediği çok sayıda projesiyle aslında Anadolu'nun değerlerini yerinde korumak ve güçlendirmek vardı. O günden bugüne bir piyasa ekonomisinin hakim olduğu süreçler yaşandı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu iyi modelleri çağdaş üretim ve yönetim anlayışıyla yeniden kıymetlendiriyor. Ümit ediyoruz ileride iktidarımızda elbette şehirde yaşamak isteyenler şehirde yaşayacaklar. Elbette kalkınmacı çok önemli politikalarımız Türkiye'yi kalkındıran, büyüten, yüksek teknolojiye dayalı bir kalkınma stratejimiz olacak. Ama köylerin kentlere verdiği niteliksiz ve mutsuzluk, yoksulluk, işsizlik üreten göç yerine buralarda köylerin kültürlerinin, Anadolu'nun kültürlerinin, yetkinliklerinin, yeteneklerinin, deneyimlerinin yeniden güçlendirildiği ve yeniden kıymetlendirildiği süreçlerinde Hem mikro krediler anlamında hem de devletin buraya bakış açısı anlamında her türlü teşvik ve güçlendirme anlamında bakacağız. Bu anlamda Boğatepe Köyü ziyareti bizim için hem bir dinlenme, hem bir öğrenme, hem de geleceğe dönük olarak bir projelendirme anlamında son derece kıymetli bir ziyaret olmuştur. Hem Kars İl Başkanımıza, yönetimine, belediye başkanlarımıza, köyümüzün kıymetli muhtarına, büyük bir faciadan sonra bu köye güç vermek üzere geriye dönen İlhan Bey'e ve çok değerli annemize, Zümran anamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu günün bu vaktinde bizi takip eden ve bu köyün hikayesini Türkiye'ye duyurmak isteyen değerli basın mensuplarına da yürekten teşekkür ediyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Tablo çizmiş. Bu sığır kuyruklarından vardı. Sordum ona, bilemedi, bak burada var. Görsel tabii sarı. Otelindeki tablodaki bitkiler o. Sığır kuyruğu.
Sayın Başkanım, biz burada 2007 yılında kaşar anlattı. Karşı tarafta da gravyer anlattı.
Zaten burada kaşar peynirindeki asıl özellik kaşar peyniri yakışıklı bir erkek ve güzel bir bayan gibidir. Her zaman peynirin güzelliği cildiyle belli olur. Cildi parlaksa güzeldir, cildi matsa güzel değildir. Tazeyken mayalanıyor. Mayalandıktan sonra
Teşekkürler.
Bu arkadaşın özelliği
Zümran abla.
Geldi.
Kars'ın Boğatepe köyü.
Arkadaşlara seslenelim mi sessiz olması
Değerli arkadaşlar, bir sessiz olalım.
Başkanım, köyümüze hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Çok teşekkür ederim.
Çıkıyor, doğranıyor. Doğrandıktan sonra da direkt 80-100 derece sıcaklık arasında haşlanıp kalıplara dökülüyor. Günlük ertesi gün tüketilirse.
Ertesi gün diyor ama biz onu birkaç ay sonra da alıyoruz.
Tabii birkaç ay sonra da taze kaşar bekletiliyor ama o dinlenmiş biraz daha taze kaşar. Bir tadı farklı oluyor. Böyle 4-5 ay bekletilirse de eski kaşar oluyor. Tabii bizim bunları beklettiğimiz alanlar bura gibi toprak altında. Yani doğal mikroklimada bekliyorlar.
Kadın ustalarımız yok ama kaşarda kadın ustalarımız da var.
Gravyerde niye yok kadın usta?
Gravyerde çok
Kaldırmak gerekiyor.
Kaldırmak, evet, daha
Bu aynı kundaktaki bir bebek gibi aslında. Bir kundaktaki bebeğe nasıl bakıyorsanız gravyere de o şekilde bakıyorsunuz. Bir an gecikirseniz kuruyor, kazandan çıkması çok zor oluyor. Bir an erken çıkarırsanız çiğ kalıyor.
Bakır mı
Bu bakır, krom, pirinç tozu, altın. Özellik şuradaki ısı her noktada aynı olsun diye iletkenliği. O yüzden içerisinde bakır var. Çünkü bakırın iletkenliği çok iyidir. Hani demin gördüğünüz gibi çıkarılıyor kazandan, kalıba alınıyor. İçerisine herhangi bir yabancı madde kabul etmeyen bir üründür. Yabancı madde kabul etmediği için peynir bir gün dinlenmede beklerken eğer tabii içinde yabancı bir şey var.
Ne eşin arkası önünde değil ne de yanında olsun istiyoruz. Yoga yapıyoruz burada. İşlerimize başlamadan önce home yapıp öyle başlıyoruz. <laughs> Konsantre oluyoruz. Çünkü çok soğuk bir iklime sahibiz. 2400 rakımlı bir iklimdeyiz şu anda ve eksi 40'ları görüyoruz. Ama ne kadar soğuk olursa olsun gönlümüz sıcak, üretime devam diyoruz. Sizlerin gelmesine de çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz.
İlhan abi devam etmek isterse.
İlhan Bey, siz de biraz orada.
Türkiye'nin en yüksek yerleşim merkezlerinden birindeyiz. Kars Boğatepe Köyü. 2380 metre rakımda yıllık 500 ton peynir, 200 ton et üreterek ülke ekonomisine katkı sağlamaktayız. 56 bin dönüm mera ve çayır tarlamız var. Bu 56 bin dönüm mera çayır tarlada üretilen ürünlerle kışın hayvanlarımızı besliyoruz. Yazında o meraları kullanarak elde ettiğimiz ürünler doğal ürünler, tüketilecek değil yararlanılacak ürünler olarak ürettiğimiz için köyümüz çok dikkat çekti. Köye yıllık yaklaşık 23 bin turist geliyor. Gelenler kahvaltı alanlar var, konaklayanlar var, ziyaret edip gidenler var. Köyümüzde bir peynir müzesi, bir de köy öğretmeni müzesi bitmek üzere. 3 yıldır devam ediyoruz. Köyün dayanışmasıyla hep birlikte bunları başarırsak, başarmamızdaki yol rehber de köy enstitüleri mantığının üretimin içinde aydınlanma mantığıyla bu işleri yürütüp buralara kadar getirdik. Köyümüzde bir dayanışma ekonomisi var. Boğatepe Çevre Yaşam Derneği çatısı altında bir dayanışma ekonomisi oluşturduk. Ürünlerimizi katma değerli ürünler olarak ülkenin farklı ihtiyacı olan bölgelerine hem kargoyla hem de toptan göndererek köyümüzde bir refah, bir Sosyal sermayenin yükseldiği, kadınların üretim süreçlerine ve ailelerin karar verme süreçlerine katıldığı bir topluluk oluşturduk. Bu topluluğun faydalarını da bu dayanışma içerisinde, tüm köyün dayanışma içerisinde oluşu da ekonomik olarak hem ülke ekonomisine hem köy ekonomisine ciddi bir katkı sağladı. Dünyanın başındaki bela diyelim biz, iklim değişikliği, iklim krizine karşı da bu köyde doğanın döngüsüne uyumlu bir tarım üretimi sürdürmekteyiz. Bu bizim çocuklarımıza, torunlarımıza, gelecek nesillerimize aktarabileceğimiz temiz toprak, temiz gıda, temiz bir gelecek içinde köy el canla başla çalışmaktadır. O da belirtmek istiyorum. Bu köyün kuruluşunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlarından İsmet İnönü'nün çok büyük payı var. 1934 yılı 13 Ekim'de bu köyü ziyaret eder. O ziyaretten sonra Türkiye'de ilk toprakların kamulaştırılıp köylüye dağıtıldığı yasayı çıkarır. Ve bu köy o yasayla toprak edinir, köye sarılır, bu köy geliştirilir, buraya gelir. İkinci genel başkan olarak Sayın Başkanım burada bulundu. Bize şeref verdiniz, onurlandırdınız bizi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. İnşallah.